yirmi dört Şubat'ta görülecek altıncı duruşmada bu yazışmalarda bir, geliş, bir gelişme olup olmayacağı görülecek. Ee, İstanbul'daki yargılamanın da e, gittikçe bir e, tıkanmaya e, yani yol açabileceği endişelerimiz var. E, çünkü bu yazışmalar bittikten sonra e, İstanbul'daki e, mahkemenin sanıkların yakalanmamış ola, o, o, olacağı da göz önünde bulundurulduğunda e, aslına bakarsanız e, bu soruşturmanın e, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Bin Salman'ı e, hedef alıp almayacağı e, noktasına gelip dayanacak. E, diplomatik çevrelerde parmakla gösterilen, cinayeti azmettirdiği ve cinayet emrini verdiği ifade edilen Bin Salman'a İstanbul'daki yargılamanın e, şey yapmaması, e, dikkate almamış olması ciddi bir eksiklik olacaktır. E, dolayısıyla e, biz Türkiye'deki soruşturmanın e, etkinleştirilmesi, İstanbul Başsavcılığı'nın da A B D'de yayınlanan istihbaratın raporunun, e, raporunun bir kopyasını istemesi ve soruşturmanın da diplomatik düzeyde hele, hedef alındığı gibi Bin Salman'ı ve ona ona bağlı yetkilileri hedef almasını bekliyoruz. Yoksa İstanbul'daki yargılamanın kadük kalma ihtimali oldukça oldukça yüksek ve kamuoyu vicdanını da şey yapması, rahatlatması ihtimali de e, olmaz. Son zamanda Suudi Arabistan'la Türkiye e, arasında yakınlaşma e, yaşandığı, diplomatik ilişkilerin e, tekrardan ivme kazanabileceğine dair bazı gelişmeler bizleri de endişelendiriyor. Endişemiz odur ki İstanbul'daki soruşturmanın bu aşamada bırakılması, yirmi altı sanıkla sınırlı olması ve Cemal Kaşıkçı cinayetinin gölgede bırakılması, ikinci plana itilmesidir. Temel endişemiz budur. Son iki duruşmada İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nin daha da daha önce belirttiğim gibi A B D istihbarat raporunun bir raporunun bir örneğinin istenmesi talebini reddetmesi kuşkularımızı artırdı. İstanbul'daki yargılamada bir profil düşüklüğü yaşanıyor. Bu profil düşüklüğünü sadece mahkemenin aldığı kararlarla değil veyahut almadığı kararlarla değil, aynı zamanda duruşma salonunda sadece Almanya konsolosluk görevlilerinin olması da E, uluslararası bir cinayet olarak görülebilecek e, Cemal Kaşıkçı e, dosyasında e, uluslararası toplumun bu kadar geri planda izlemesi e, kabul edilebilir e, değil. Aslında Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili buradaki e, dava, e, davada profil düşüklüğü sadece e, diplomatik düzeyde yok. Sanki diplomat, diplomasi güdümlü bir e, medya e, şeyi de var. E, politikası da e, göze, e, göze, e, göze ilişiyor. E, Cemal Kaşıkçı cinayeti anmalarında e, uluslararası medyanın katılımı e, her zaman yüksek oldu ve başlarda e, Türkiye medyası da e, buna eşlik etmişti. Ancak e, cinayetin ikinci yıl dönümünden sonra e, özellikle Türkiye medyasının ve belirli bir ölçüde de uluslararası medyanın bu davaya biraz sırt çevirdiğine tanık oluyoruz. En azından başta olduğu gibi popüler bir ilgi gören bir dosya olarak algılanmadığına tanık oluyoruz. Bu tabii ki endişe verici bir durum. Gazetecilik diplomasi diplomasi ihtiyaç duyduğu ölçüde görev yapan bir şey değil, bir etkinlik alanı değil. Dolayısıyla diplomasi endeksli bir gazetecilik faaliyeti aslında adalet arayışlarına pek faydası olmayacaktır. Meslektaşlarımızı bu cinayetin herkes bakımından nasıl bir tehdit ortamı yarattığını iyi gözlemlemeye çağırıyoruz.